Kardeşlerim, muazzez müminler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşya ve hadiseyi nasıl anlamamız gerektiğini bize öğretti. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum efendilerimizin dünya algısına Allah Resulü aleyhissalatu vesselam esastan müdahale etti. Onları bir halden aldı, başka bir hale, Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir hale taşıdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce onlar giderler, evleri gasp ederler, fakirlerin, yetimlerin, biçarelerin ambarlarından erzaklarını alırlar, onları iştahlarıyla beraber yerlerdi. Böyle irfandan, vicdandan mahrum insanlardı. Çölde serkeş bir halde yaşayan, dolaşan bedeviler gibiydiler ya da öyleydiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların insanlarla olduğu gibi Allah'la olan münasebetlerine de müdahale etti. Namazla onların Rableriyle olan münasebetini tayin etti. Sonra insanın insanla münasebetine yöneldi. İmam Buhari rivayet ediyor Hakim bin Hizam'dan radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den istedim, bana verdi. Sonra baktım ki veriyor isteyene, tekrar bir daha istedim, yine verdi. Üçüncü defa istedim, Allah Resulü aleyhisselam yine verdi, boş çevirmedi. Sonra buyurdular ki mal tatlıdır, insanı cezbeder. Kim ihtiyacından dolayı alırsa Allah onun malına bereket verir. Fakat kim aç gözlülüğünden dolayı alırsa onun malında bereket olmaz. Allah bereketi kaldırır onun malından. Doymayan bir adam gibi olur. Sonra buyurdular ki El yedul ulya hayrun minel yedi sufla. Veren el alan elden daha üstündür. Anladım ki Allah Resulü Aleyhisselam istememizden rahatsız oluyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın huzurunda yemin ettim. Dedim ki vallahi ya Resulallah, bundan sonra ellerimi kimseye açmayacağım ey Allah'ın Nebisi dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal eder. Hazreti Ebu Bekir devlet başkanı devlet hazinesinden mal dağıtıyor, taksim ediyor. Hakim bin Hizam'ı çağırıyorlar, diyorlar ki sen de gel, sen de hazineden payını al. Allah Resulüne söz verdim vallahi. Eller bana uzatıldığı zaman asla elimi açmayacak, almayacak. Hazreti Ömer Efendimiz halife olur. Hakim bin Hizam radıyallahu anh ona yine haber gönderirler. Yine Allah'a söz verdim Efendimizin huzurunda. İstemeyecek, verileni almayacağım der.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir kanaat kültürü getirdi. Kanaat demek kardeşlerim, er-rıza bil maksum. Allah azze ve celle sizin payınıza neyi taksim ettiyse ona rıza gösteriyorsunuz. Yukarılara bakmıyorsunuz. Evleri, arabaları, hanları, hanumanları sizden daha ileri seviyede olanlara bakmıyorsunuz. Elinizde bir çorba, bir ekmek olsa bile diyorsunuz ki buna bile layık olmadığım halde bunları bana ihsan ettin ya Rabbi. Sana nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bir hakim gidiyor, bir derenin kenarına geliyor aç. Derede bir elma görüyor, alacak ya da bir bakla görüyor, alacak arkadaşı görüyor. Arkadaşıyla birlikte okumuşlar. Arkadaşı saraya girmiş sultanın hizmetinde. Diyor ki eğer benimle birlikte saraya gelseydin şimdi bu elmalara muhtaç olmayacak. Ya da bu baklaya, çürüyen baklaya elini uzatmayacaktın. Kalkıyor, kaldırıyor başını, dönüyor. Sultanın hizmetinde olup da Allah'a kulluğu unutan arkadaşına diyor ki eğer sen de benim gibi kanaatkar olsaydın insanlara muhtaç olmayacaktın. Onların saraylarında dilencilik, hizmetkarlık yapmayacaktın. Kanaat bize kulluğu getiriyor. Er-rıda bil maksumi. Onun için diyorlar ki el-kani'u ganiyyun velev kâne câi'an. Kanaatkar olan bir Müslüman aç bile olsa zengindir. Nasıl zenginler insanların ellerine bakmazlar, mallarıyla meşgul olmazlar, kanaatkar olanlar da o kadar izzet sahibidir ki sultanların saraylarının önünden geçerler, çarşılardan geçerler, başlarını kaldırıp da dönüp bakmazlar. Allah Resulü Aleyhisselam o yürekleri, o akılları terbiye etmiştir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam'ın kanaatkar ashabını, fakir ama izzetli sahabe kadrosunu Kur'an-ı Hakim bize anlatırken لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ اُحْصِرُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ لَا يَسْتَطِيعُونَ ضَرْبًا فِي الْأَرْضِ يَحْسَبُهُمُ الْجَاهِلُ أَغْنِيَاءَ مِنَ التَّعَفُّفِ. Açlıktan sokakta yürüyemiyorlar, yıkılıyorlar, sallanıyorlar. İnsanlar bakıyorlar, zannediyorlar ki bunlar zenginlikten yürüyemiyorlar. Ama açlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerini tahsil edebilmek, sana bana onları rivayet edebilmek için belki günlerce bir lokma ekmek almadılar ama yıkılmadan, İnsanların karşısında eğilmeden izzetleriyle dolaşıyorlar. Kanaatkar bir ümmet kadrosu Efendimiz Aleyhisselam yetiştirdi, geride bıraktı. Kur'an-ı Hakim bize o tecelliyi anlatırken kardeşlerim buyuruyor ki: Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun. Müslüman olarak kadınlardan erkeklerden kimler ameli salih yapar, gece namazları olur, farzlarını, farz namazlarını eda eder, sadakaları imkan nispetinde olur, oruçları olursa, men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Allah onları güzel bir hayatla var edecek. Müfessirlerimiz bu ayeti anlatırken diyorlar ki, zengin birisi ise zaten dünyalıklar içerisinde rahat bir hayatı olacak. Eğer fakir birisi ise, Müslümansa, ameli salihi Allah'a kulluğu ve teslimiyeti varsa, kanaatkar onun sofrasındaki bir soğanla, bir ekmekle onu memnun edecek. Dedeleriniz vardı, babalarınız, büyük anneleriniz. Onların sofralarında belki zaman zaman sadece çorba olur, belki tarladan döndükleri zaman soğanı kırar, kuru ekmekle yer ama o evlerde huzur vardı. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Zenginlere bir huzur verir ama fakir kanaatkar sahibi Allah Resulü Aleyhisselam'ın öğrencisi olabildiyse soğan ekmekle bulduğu huzur saraylarda yoktur. Kafirler, onlarsa ameli salihten ve imandan mahrum bir hayata mahkum olanlar, zengin olsalar bile tamahları vardır, iştahları vardır, daha zengin olacaklar, bunun için rahatsızlar. Fakirleri ise neden bu haldeyim diye zenginlere bakar, sürekli isyan eder. Öyle bir hayat var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan bizi aldı işte. Kanaatle bizi bitmeyen bir zenginliğin içine getirdi. Kur'an-ı Hakîm'i, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini böyle mübarek insanlar yürekten yüreğe aldılar, bugüne getirdiler. Aç kaldılar, ekmek bulamadılar ama onlar izzetlerini asla ayaklar altında payimal etmediler, edilmesine müsaade etmediler kardeşlerim. Baki bin Mahlet var, büyük bir alim, büyük bir muhaddis, müsnedi var. Ahmet bin Hanbel'i duyuyor Bağdat'ta, Endülüs'ten yani bugünkü İspanya'dan yola çıkıyor. 16 yıl rihlesi sürüyor, ilim yolculuğu. Bağdat'a kadar geliyor, Bağdat'ta bir otele, bir hana giriyor. Handa kalıyor, rahatsızlanıyor. 2 yıl o handa kalıyor. Akşam sabah Baki bin Mahled'in ölümünü bekliyorlar. Han sahibi hana gelmesine kalmasına vasıta olan Vesile olan Muhammed bin Said'i buluyor, diyor ki yani beni enkizuni, alın bu adamdan beni kurtarın. Bu halde aç, sefil, otelimde ölürse, bu tabutla otelimden mezara giderse bir daha insanlar benim otelime gelmezler, kalmazlar, iflas ederim, mal, mülk, her şey gider elimden, yok olurum, alın diyor bunu benim otelimden ya da hanımdan. Muhammed bin Said rica ediyor. Kalsın diyor burada. Ama ilim talebesi olduğunu önce söylemiyor ki, hani ilimle onları istismar etmek istemiyor. Baki bin Mahlet de söylemiyor ilim talebesi olduğunu. Muhammed bin Said ısrar edince diyor ki hayır, ben bundan şu kadar aydır kira bile almıyorum. Fakat bu adam daha bir akşam benim otelimde, hanımda kalmadı. Akşam olduğu zaman eski elbiseleri giyiyor, ayrılıyor, handan gidiyor, dilencilik yapıyor. Sonra bu sefalete geldi, belki akşama çıkmayacak ama bir kuruş bana para bile vermedi. Şu kadar ay geçti bunun üzerinden. O zaman Muhammed bin Said diyor ki hayır, bu dilenci değil, bu Endülüs'ten, bu İspanya'dan geldi. Duydu ki burada Ahmet bin Hanbel var rahmetullahi aleyh. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın hadislerini öğretiyor, kanaati, izzeti öğretiyor insanlara. Ondan ilim almak için geldi deyince adamın gözleri açılıyor. Bu ilim talebesi mi diyor bu Baki bin Mahlet. Evet diyor, sonra anlatıyor. Peki nasıl oldu, anlatır mısın bana? Endülüs'ten Bağdat'a geldi. Ahmet bin Hanbel'i soruyor. Ahmet bin Hanbel evinde göz hapsinde. Kur'an mahluk değildir, yaratılmış değildir, İnsanların yasaları gibi değildir dedi diye kırbaçladılar, evine hapsettiler Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhi. Sokakta insanlar adını bile telaffuz edemiyorlar. Korkudan kimseye Ahmet bin Hanbel'i soramıyorlar. Bağdat'ta başka bir ilim merkezi arıyor, halka arıyor. Yahya bin Ma'in Hazretleri'nin ilim halkasına geliyor. Oturuyor. Yahya bin Ma'in ki dünyada beytun hali ve isnadun ali, Rabbimden peygamber evi gibi boş bir ev, ahli isnatlar istiyorum. Boş bir evle Rabbimin huzuruna gideyim ki şunu diyeyim: Ya Rabbi, ben o ekran vaizleri gibi kürsülere kurulup da peygamberin 400 sahih hadisi var, ona değil bana dönün, bana itimat edin diyen ahmaklar gibi değilim. Bunu ispat edebilmek için bomboş bir evim olsun ya Rab. İşte şunu belgeleyeyim, ispat edeyim ki bomboş ev şunun şahidi. Bütün ömrümü, zamanımı, nefeslerimi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini okumaya ve okutmaya adadım ya Rab. Yahya bin Ma'in dersten sonra o yabancı diyor yanına çağırıyor.
Soruyor Baki bin Mahled, Ahmet Yahya bin Ma'in'e cerh tadille alakalı belli sualler. Onların cevaplamasını istiyor, tevcih ediyor, cevabını istiyor, cevabını veriyor. Sonra diyor ki, peki efendim, Ahmet bin Hanbel'e dair ne dersiniz? E'an Ahmed'e yes'elu ahadun. Bağdat'ta birisi, ajanların etrafta olduğu, soranı hapse attığı, belki idama kadar götürdükleri bir zamanda bir ilim talebesi, ölümü göze alarak Ahmet bin Hanbel'den mi bana sual ediyor diyor. Sanki böyle bir ifadesi var Yahya bin Ma'in'in. Duruyor bir müddet, cevap verirse o da bedel ödeyecek. Ama madem ki bu Endülüs'ten onu sormaya geldi, ben de o bedeli göze alayım, cevabımı vereyim diyor ki, Zâke imamul muslimin ve hayruhum ve fadiluhum. Sorduğun adam, göz hapsindeki adam, kırbaç yiyen adam, dayak yiyen adam, evinden çıkmasına müsaade edilmeyen adam, zâke imamul muslimin. Ümmetin imamıdır o, en büyük alimidir, en hayırlısı, en faziletlisidir Ahmet bin Hanbel. Sonra sokaklarda soruyor, insanlar, ajanlar peşine takılıyorlar. Dilenci kıyafetiyle Ahmet bin Hanbel'in evini buluyor, kapıya geliyor. Efendim diyor, ben Endülüs'ten sizden Allah Resulü'nün hadislerini öğrenmeye, onları almaya geldim. Yahya bin Ma'in, eğer benim yanıma gelirsen seni alırlar, hapse atarlar, belki öldürürler diyor Ahmet bin Hanbel. Bu halde yanıma gelemezsin, sana müsaade etmezler. Efendim diyor, ben yanına dilenci kıyafetiyle gelsem, gece kapının önünde Allah için bana bir şeyler verir misin desem, sen de dilenci kıyafetiyle beni evine alsan, Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerini senden bu şekilde öğrensem. 2 yıl talebeliği devam ediyor. Aç kalıyor, sefil kalıyor. Parası bitiyor, erzağı yetmiyor. Odasında ölümü bekliyor şimdi Baki bin Mahled. İşte o günlerde o otelin hanın sahibi Muhammed bin Said'e gidiyor. Bu adam akşama çıkmaz, akşama çıksa sabahı görmez, alın bunu otelimden çıkarın diyor. Bunu söyleyince, bunu anlatınca adam kendinden geçiyor. Diyor ki bu dilenci değil, bu Ahmet bin Hanbel'in talebesi öyle mi? O halde ona hizmetle Allah beni bundan sonra şereflendirsin diyor. O günlerde hükümdar değişiyor, mütevekkil hükümdar oluyor. Ahmet bin Hanbel'in göz hapsi bitiyor, sokaklara çıkıyor. Bütün bid'atlere Bağdat'ta son veriyor. Evinden çıkar çıkmaz her gün ona gelen dilenci kıyafetiyle Allah Resulü'nün hadislerini alan Ama gelemeyen, evinde ölümü bekleyen otel odasında Baki bin Mahled'in oteline gidiyor, hana gidiyor. Adam diyor ki hanın sahibi, dışarıda bir kalabalık Bağdat sokakları toz duman. Kim geliyor, mütevekkil mi geliyor diye sokağa koştum. Baktım ki gelen Ebu Abdillah geliyor. Kadimun ila funduki. Ahmet bin Hanbel benim otelime ölümü bekleyen öğrencisi Baki bin Mahled'i ziyarete geliyor. Allah Azze ve Celle orada ilmi bekleyen ama ölüm döşeğine, yatağına düşen, o halde bile elinden Allah Resulü'nün hadislerini düşürmeyen Baki bin Mahled'i Ahmet bin Hanbel özgür olunca ilk iş olarak onu ziyarete gidiyor. Bağdat'ta dükkanlarından çıkan esnaflar, ilim talebesi halk, Ahmet bin Hanbel özgür oldu diye ardına düşüyorlar. Bütün bir Bağdat ölümü bekleyen Baki bin Mahled'i evinde ziyarete gidiyor kardeşlerim. O Baki bin Mahled de Ahmet bin Hanbel de büyük eserler yazdılar. Müsnetler kaleme aldılar. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerini size kadar bu hallerde evlerinin köşelerinde ölümü bekleyerek size rivayet ettiler. Şimdi ekranlarına oturup bu millete mealciliği anlatan, Buhari'ye, Müslim'e, Tirmizi'ye dil uzatan bu adamlar, bu cahiller, bu sefihler, bu ahmaklar, Hazreti Muhammed'den bu milleti soğutmaya çalışanlar, bunlar Allah'ın huzuruna gelecekler. O otel odasında açlığı bekleyen Baki bin Mahlet de gelecek. Hazreti Muhammed'in huzurunda hesaplaşma olacak. Soracaklar, biz aç kaldık. Sizin gibi bir arabadan inip diğerine binmedik. Sizin gibi ekran vaizi olmadık. Sizin gibi akademik kariyer almak için Allah'ın emirlerini insanlardan, zalimlerden sakınmadık, saklamadık, ölümü bekledik. Ama sokaklarda Ahmet bin Hanbel'leri sorduk. Gece yarılarında dilenci kıyafetlerinde Allah Resulü'nün hadislerini öğrendik. Kimse kardeşlerim Efendimizin muazzez yolunun önüne geçemez. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kanaat kültürüyle yeniden hayatımıza dönecek. O kanaat kültürüyle yeniden bu ümmet Ahmet bin Hanbel'leri, yeniden Baki bin Mahletleri yetiştirecek Allah'ın inayetiyle. Belki onlar sizin evinizden, belki onlar Şam'dan, belki onlar Halep'ten çıkacaklar. Ama inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Allah Azze ve Celle o kanaatkar alimlerle, insanların karşısında aç kalsalar bile eğilmeyen allamelerle yolunu, davasını koruyacaktır, muhafaza edecektir.
Belki Rabbim bu zamanlarda sizi o insanların yetişmesine vasıta kılacaktır, vesile kılacaktır. Hani ecdadınız Efendimiz Aleyhisselam'ın o kanaat kültürü devam etsin diye camilerin kapılarına sadaka taşları koydular. Alanla veren, sadakayı verenle alan birbirini görmesin, görüp de alanın izzeti paymal olmasın diye yapmışlar. O kadar ince düşünmüşler ki şehirlerin giriş çıkış kapılarına bal küpleri, süt küpleri koymuşlar. Hamile kadınlar çocuklarının süte bala ihtiyacı var. Bulamazlar, kanaatkarlar ama yetmiyor, aç sefiller, izzetleri paymal olmasın, çiğnenmesin diye kendileri ne kadar ihtiyacı varsa gelsinler oradan alsınlar, kimseye ellerini avuçlarını açmasınlar diye. Şimdi kardeşlerim, Şam'da, Hama'da, Halep'te sizin gibi Müslüman diye Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri Şam'ın sokaklarında hakim olsun diye o mücadeleyi veren, o mücadeleyi verirken şehit düşen insanların çocukları 5 yaşında, 10 yaşında, gecenin -2'yi 3'ü gösterdiği Halep sokaklarında onlar sokaktalar. Onların elbiseleri yok, onların ekmekleri yok ve sana döndüler, diyorlar ki senin ekmeğine, senin sütüne, senin suyuna muhtacım. Fatih Sultan yok ki, Yavuz yok ki şehrin çıkışlarına bal küpleri koysunlar, süt küpleri koysunlar. Onlar babalarını, annelerini kaybetmişler. Şimdi orada izzetleriyle yaşam mücadelesi veriyorlar. Sana diyorlar ki ekmeğine muhtacım, ekmeğine muhtacım. Sen vefat edince yetim çocukların arkasından yürürken, ey Abdülhamit Han Hazretleri, bizi bırakıp da nereye gidiyorsun? Bizim evimize ekmekleri kim gönderecek diye yetim çocukların arkasında ağladığı Abdülhamit'in evladısın. İşte sana diyorum, sana dönüyorum, senin ekmeğine muhtacım. Kardeşlerim, Rabbim onları bu halde imtihan ediyor. Belki yeni Baki bin Mahletler, Ahmet bin Hanbeller çıkacak. Belki sizin gönderdiğiniz ekmek ve süt bir Baki bin Mahled'in hayatta kalmasına vasıta olacak, vesile olacak. Bir Baki bin Mahled'in Allah sizi hizmetkarı yapacak.